Çok yılları uzun. Bir tane kuzum var, o da sılaç
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Burada mı koyun aşağıda?
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılkaya.
Aşağıda.
He?
Yeni bir köy hayatıyla yeniden karşınızdayız arkadaşlar.
Niye buraya koymuyor?
Buraya koymuyor bilmiyorum. Halbuki buraya koysa daha iyi yani işin.
Bugün annemin köyüne geldik.
Yakın.
Yani yakın.
Nenem hastaydı arkadaşlar.
Belki az ileri gene koyun doğru haberin yok.
Daha önce sizlere bahsetmiştik. Hem nenemi ziyarete geldik hem de annemin köyünü, bu
Köpek de var.
O gelmez.
güzel köy görüntülerini sizlerle paylaşmaya geldik arkadaşlar.
O havlamaz. Kapaklı bile kapaklı.
Hem yeni doğmuş kuzuları arkadaşlar sizlere paylaşacağız ve dağdan gelen koyunlara annemle
Niye? Bilmiyorum. Havlaymış. Yok bilmiyorum.
Hasta mı köpek ne?
teyzem yem verecekler.
Zayıfladı, zayıfladı.
Bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız arkadaşlar.
Önce biraz baktı düzeldi, ekmek yemeye başladı. Karaboş.
Annemgilin evi arkadaşlar, eski evi.
Bak hele ölü gibi. Hadi gel.
Burası.
Konuş. Ayağı zaten yara.
Anne.
Oraya yeni yapmış.
Anne eve baksana nasıl dedemin.
He, annemin evi.
Rahmetli oldu.
Ya.
Gençlik evin, gençlik.
Ya korkma, gelmez sana. Rahat gel hiç. Havlamaz bile.
Çıkarlar mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Gel.
Bismillah.
Aba!
<laughs> Gördüm.
Ha. Gel bu tarafa, bu tarafa gel.
Kuzular mı ne var burada?
Ha kuzular burada, küçük kuzu.
Ay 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 bak.
Ha şu beldeki yeni doğan. Al önündeki.
Bu mu?
Yok önündeki ilerideki.
He şu.
Ha, yeni doğanlar var. 2 3 tane.
He, yeni doğmuş o.
Bunlar ikisi yeni doğmuş ha.
Ha şu yeni doğan. Bugün doğuran. İlerideki var ya.
<laughs> Maşallah.
Bak bak bak. He.
Anneleriyle beraber burada değil mi?
He he. Bunlar karnlar doysun diye annelerine. Ne?
Başka çaresi yok zaten.
Azra bak bak.
Bak bak bak.
Azra orada geliyor kucağına alıyor hayvanları.
Azra. Ha git ha git.
Bir şey olmaz.
Kapat kapat kapat.
<laughs>
Olan yemek gidici ya.
O dışarı çıkan hangisi?
O dışarı çıkan yavrulardan biri.
Yavrularından.
Anasının biri.
Bunlar karnlar doysun. Acıktı. Acıktı.
Dışarı çıkmak istiyor ha.
Bak bak tavuklar bak bak.
Niye? Yem mi istiyorlar?
Ha yem var.
Yemek gidiciler ya.
Orada yem istiyorlar.
He, yem.
Yemek gidiciler o yüzden. Amcam da yemi bekletiyor biraz.
He?
Geç veriyor.
He.
Durmuyorlar.
Ne boynuzu da varmış, boynuzlar da varmış. Ne? Azra bak. Tık. Gel kızım gel gel gel. Gel. Her şey yap da çıkar. Kaçmasınlar ha.
Şimdi birazdan bir sürü daha gelir. Şey Hamza gelin.
Nerede? He Hamza Gül iki geçi değil
Abi bizde bir
He.
mi?
tane kuzu var.
He?
Bizde bir tane kuzu var sadece.
Hayır, geçiler daha doğurmaz değil mi?
Yok, keçilerden daha doğurmuyor.
Şu tarafa doğru şey yaparım, bir fotoğraf alayım seni oradan.
Ama
Bunu dayım eşliği değil mi?
Dayımın değil mi onda? Dayımın yaptığı.
o biraz namussuz ha.
He?
O biraz namussuz.
Vurur mu?
Ha,
He.
<laughs> Bu mu vuruyor?
Ya biraz şey bu.
He.
Ama
Yok şey yapmaz öyle. Bu götüne mötüne vurduğun zaman vuruyor.
<laughs>
Öyle bir huyu var yani.
He. Bak bak dışarıya çıkıyor.
çıkmak istiyorlar.
Kim var sizinkinde, kim var?
He? Hasan orada.
Oyunuzda kim? Bak nasıl işlemiş görüyor musun?
Çok güzel işlemiş baksana.
Dur dur telefonumu kıracaksın dur. Dur telefonu kıracaksın şimdi.
Bak görüyor musun?
He.
Komple işlemiş ki. Bizim Hasan
Dayım yapıyor bunu.
He he.
da getirmişti. Bizim Hasan da işleyecek.
He?
Aynısını işleyecek.
Vallahi.
He ya? Dayı.
Aslında bir tane şeye işleteceğim ha.
Bunu hala kaşı.
Benim ineğe.
Kaşı o şey yapmaz gitmez.
He, he.
Kafasını.
He.
O sana sürter kafasını.
Sürtücü.
Ya onun kafası öyle.
Maşallah ama.
Kafasını sana sürter durur.
Maşallah ne kadar iyi.
He maşallah teke teke. Bak kavga yapmakta boynuzları kırılmış.
Boynuzları gidik artık kavga etmekten.
He.
En uzun zaten en yükseği bu. <laughs> O da seyis.
He?
En uzunu bu, o da seyis.
He. Kekilli baksana saçlarını kekilli.
Ya hemen şey yapıyor ya. Hemen kaşıtırıyor kendini.
He.
Eski anılar anne, eski anılar ha. <laughs>
Ya. Orada bütün malı severim.
Maldan başka bir şey yapamıyor.
Vallahi.
Malcılık yapıyor. Malcılık yapsın başka bir şey yapmıyorsun.
Yani malı severim ben.
Ben de çok severim koyunu.
Malcılık yapacağım. Malcılık iyidir ya.
Malcılık yapacaksın da şimdi amca biraz yem pahalı.
Ya şu anda pahalı.
Yemler filan pahalı. Yaylım olmazsa, yerin olmazsa zor.
Çigit alamıyorsun şu anda.
He, yerin olmaz.
Çigit alamıyorsun. Aynen yerin olmazsa o daha zor zaten.
İşte yerin olmazsa çok zor.
Hayır. Evet.
Hatay Kırıkhan İncirli Köyü arkadaşlar.
Ahmet amca gibi. He, Diyarbakırlılar.
Saat kaç?
He, teyzemgilin koyunları yukarıdaki.
He.
Saat daha 2 ya.
Kimse yok başında.
Yok yok o serbest.
Aha eniştem orada.
Orada mı?
He.
Ha bak o köşede oturup görüyor musun? Direkt dikmişler.
He, bizim kimse yok zannettim.
He, çıkabilirsin biraz yukarı.
Yok daha önce bir 2 saat baktık göremedik kendini.
Yok, gördüm.
Çökmüş öyle taşın dibine görünmüyor. Ya bizim Hasan gelene kadar akşam daha 2 saati var bizim Hasan'ın.
Bir de arkadaşlar dediğimiz gibi burada da bayağı bir kuraklık var.
Geç geliyor.
Uzun zaman yine yani şu zamana kadar yağmur mağmur çok nadir bir şekilde yağdığı için yaylım alanı yine çok az. O yüzden de biraz sıkıntılar var. Dağa çıkıyor şimdi koyun. Dağda da fazla yağmur yağmadığı için yaylım yok. O yüzden biraz sıkıntılı. İnşallah güzel bir bereketli yağmurlar yağar da. Görüyorsunuz dağda. Şöyle yakınlaştırayım göstereyim sizlere bakın.
Şurada da teyzemgilin koyunlar arkadaşlar.
Buradan gidebilir mi yukarıya?
Ve teyzemin yanına geldik arkadaşlar.
He. He.
Bu arada nenemi gösteremedim sizlere. Biraz da rahatsız arkadaşlar. Müsait olmadığı için nenemi gösteremedim.
Böyle bunları şeye mi döküyor? Pazar perket teknelere. Gel lan gel.
Şimdi teyzemin yanında annem de teyzem. Koyunlar birazdan gelecekler. Onların yemlerini verecekler. Teyze unutmuş mudur annem şimdi yemleri?
Niye unutmuşsun?
Her birine bir çuval.
Bir çuval çok buna.
Çok mu?
Ya? Ama ha doldurucu.
He.
Sılaç da karıştırıyorlar ha.
He, karışık sılaçla beraber.
He. Çünkü hayvanlar aç ya, dağda bir şey yok.
Dağda bir şey yok diye.
Ya aç diye hayvanlar. Bak köpekler bile dağdan gelince acıkmışlar.
Gel Enik gel.
O teknelere bir küçük
Enik gel, Enik gel, Enik gel. Gel.
Hani o tavuklara şey gelmiyor değil mi? Tilki falan gelmiyor orada.
O kapalı.
He. Ya köpekler var zaten, gelemez.
Ya kaç tane köpeği var.
Gel sana da vereyim hadi. Sana da vereyim ama sen yemiyor bak. Bunların yeri biraz al da.
Kızlarını unuttun mu? Kızların yemeğini yedi mi?
Kızlarım yedirir.
Yedirir mi?
Kızlarım aç kalır mı orada?
Hayır.
Diyor kızlarım şimdi açlar. Çile var orada, yedirir.
Tavuklara da yem versen güzel gelir. Ne bacım siz ne yapıyorsun? Mustafa ne yapıyor?
İyi vallahi, ne olacak işte uğraşıyor.
Aşağıda dayım arkadaşlar.
Dayım da birazdan koyunları gelir. Dayım da çalışıyor, dayım da durmuyor.
He?
Ahmet dayım da diyorum çalışıyor, durmuyor.
He. Burada oğlum herkesin malı var ha. Çalışıcı mecbur, malı olan çalışıcı.
Mecbur.
Mecbur.
Tavuklara da yem atayım, buraya gelmesin.
Ha şeye değil mi?
Ya. Yemin üstüne gel. Hadi. Git ye. Git yerine. Şek. Gel. Git git burada. Gel, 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 gel. Gel.
İleriye doğru gidemiyorum arkadaşlar köpekten. <laughs> Maşallah bir değil, iki değil, üç değil, dört tane.
Gel. Artık teknenin üstüne gelmez bunlar.
Bazı teknelerin küçük.
Maskeni biraz aşağı doğru indir.
Heh.
<laughs> Hani Sevim Sultan bir fotoğraf alayım seni. İncirli köyünden.
Ama korkuyor.
Bazen teknelerin küçük, bazen büyük.
He, bazen küçük teknelere.
Bu büyük olanı yeni yaptırdık.
He.
Ben şuradan doldurayım belki yukarıda.
Bitti mi?
Daha da oyun gelecek şimdi.
Vardı, vardı.
He?
Vardı.
O köpek var içeride. Bir yardım edeyim, yardım edeyim.
Ekmek arıyor.
Yok, yok, sen bırak.
Ama verdi geldi.
Bir içeride doğuranlar var, onlar için.
Nerede? İçeride mi teyze?
Ha. Bunları da ikiye vereceğim de daha şimdi ben yemi doldurayım buraya. Bunları ayrı yemliyor. Şimdi doldurduk mu koyun gelir. İçeride de doğuranlar var. Ayrı ayrı yerlerine mi?
Kuzularımız nerede bakalım arkadaşlar.
Ya Allah, bismillah. Ha, ya. <laughs> Yok. Çıkmak istiyorlar. Aman aman aman. Şimdi bunlar çıktı mı dışarı? Olmaz. Biraz daha arkadaşlar koyunlar geldiği zaman annemle beraber geçeriz içeriye. Onlar çıktığı zaman yavrularla beraber olmaz, çıkmamaları lazım. Yoksa hiçbirini tutamam ben.
Karıştırmıyorum ben, sadece yemi karıştırıyorum.
Naylonu görüyorsunuz arkadaşlar. Bazen burada yatıyorlar. Teyzemin oğlu falan.
Nasıl kaç bu sene şey dışarı koydum.
Görüyorsunuz yeri.
Bir akşamları veriyorum sana.
Yatma yeri. Koyunlar için.
Böyle olmazsa koyundur ha. Evet, şey olmaz ki.
Kapıyı tam açtım, dışarı kaçıcılardı.
Al bunu da al.
Tam kapıyı açtım, dışarı kaçıcılardı, bıraktım.
Bakın.
He, yem istiyor.
He?
Gel.
Şimdi geçin erkini de koyayım, koyun erkini koyayım.
Ne tek başıma şey yapamam.
Yok, kapıyı açarsan gider.
Kamerayı da tutuyorum ya, o yüzden tutamam diye dedim.
He.
Abi eski günler aklıma geldi anne ya.
He?
Burada eski günler.
He.
Recep'le beraber çıkardık ya koyuna.
Aynen.
Küçükken arkadaşlar gelirdim buraya, annem gelirdi nenemin yanına. Hemen fırsattan istifade teyzemin oğluyla beraber koyuna giderdik. Gelmezdik, annem beni arardı. Dikkat et, kaçabilirler ha. Kapıda bekliyorlar. He, kızlara bak.
Evet, maşallah büyümüşler ya.
Ha, maşallah ne kadar büyümüş.
Bunlar maşallah
Kaç aylık anne bunlar?
He?
Kaç aylık?
Bunlar daha bir aylık, bir aylık.
Şunlar? Şunlar he?
Hı hı. Bak ha yerde aşağıdakiler, bunlar hepsi bir aylık. Ha bir büyükler var 2 aylık. Maşallah maşallah kuyruklarına bak.
He.
Şimdi bunlardan süt almazlar ve üstünde kalır. 3 ay üstünde kalır bu hayvanlar.
Acıkmış. Şuna ne kadar güzel ya maşallah ya.
Maşallah.
Acıkmışlar ha.
He, işte bekliyorlar, yem bekliyorlar.
He?
Bunlar çıkmazlar, burada yemlerini koyarlar bunları.
Şuna kadar tatlı maşallah. Gel.
Kapının yanında duruyorum, kapıya başını vurdular çıkarlar.
Gel.
Bak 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 kapıyı açtım nasıl.
Ben kapıyı gördüm hemen kaçıcılar ha.
He.
Ey maşallah.
Oy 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 fıstık bak bak.
Anne o da öyle de anne anne şu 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 orada. Şu.
Kapı, bu niyete gitsin ki.
O çok güzel ha.
Bak bak kulakları küçücük bak.
Baksana o biri de geldi ha. Bak buraya bir fotoğraf alayım anne.
Oy. Ay, oy,
Buraya bak fotoğraf alayım bir tane. <laughs> Çok tatlı ya baksana ya.
maşallah kuyruğuna baksana maşallah maşallah. Ne güzel oluklar.
Maşallah. O zaman şimdi iner koyunlar.
Şimdi iniciler.
He.
Bak o yeni doğuruk daha bak.
He, o çok güzel. Onu hiç görmedim ha. Arada gitmiş bu.
He. O yeni doğuruk diye bak.
<laughs>
Demek ki ya dün doğurdu bu ya bugün doğurmuş bu.
He.
Daha yeni doğum yapmış.
Yeni yeni.
He.
Gidelim bakalım arkadaşlar şimdi. Koyunların kapattı çıkmasınlar.
Küçük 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 geldi.
Evet koyunlar gelmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi bakın nasıl arkasına takılıp gelecekler.
Ha içeride.
Ya doğranları
Niye bastırıyor? Şey olmaz, dökmesinler diye.
dökülmesin diye, evet.
Şalvarını yesinler seni.
<laughs> Teyze mi?
Ben şalvarsız gezmem de.
Ben iki altta var, bir tane daha var. Ben bu kalın diye soğuk diye giyiyorum.
Aha geldiler, geldi, geldi, geldi.
Ey maşallah, ey maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Anne kaç tane var?
Heh. Acıkmışlar ha maşallah 150-200 tane var ha.
Maşallah. Bana bir fotoğraf daha alayım.
He?
Anıları tazeleyeyim arkadaşlar. Fotoğraflar anı kalsın.
He? Oy, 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 oy.
Ey maşallah.
Gel, git, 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 git. Hey, hey, hey.
Ne kadar güzel bir.
Bak keçiler yerini biliyorlar. Bak.
Biliyorlar, hepsi biliyorlar.
Keçiler geldiler, ayrı gittiler bak.
He. Anne eskiden ne kadar vardı sizde?
Aynen.
Bekar yani 150, 200, 250 tane.
Eskiden de bu kadar vardı. Hı hı, öyle bir şey. Bak o tekneye kimse gitmedi ha.
Gider, gider.
Sen verdiğimde yedi ya sılaç.
Hı.
Ama karıştırıyorlar anne, karışık oluyor.
İçeridekilerini de
He.
Ama dedi ki Elbistan bir çuval.
Doldur doldur, bu kadar mı doldur?
Yani.
Acıkmışlar anne ya.
Hı hı.
Yaylım yok ya.
Yaylım dağda bir şey yok ki.
Ya yaylım yok diye işte.
Yani onun için hayvanlar acıkıyor. Oraya kuzuları bırakacak ya.
He. İkinci kanala gidiyor Kürtçe. Kürtçe de konuşun hani, Kürtçe de.
Kürtçe de mi?
He, Kürtçe de konuşun, bir şey olmaz.
Var var, burada var, burada var. Yani noktayız, var noktayız.
Kürt kardeşlerimiz de var. Hepimiz kardeşiz.
He.
Fark etmez. Türkçe, Arapça, Kürtçe.
He. Bunlar da geçileri. He.
Hı. Geldiler.
Nereye bırakıcımız?
Hı hı. Burada böyle mi kalıyorlar?
Baba gidiyor. Orada yem koyucu ya.
He, orada yem koyucu diye.
Bak yem koyucu.
<laughs>
Nereye gitti? Bak bak bak.
Maşallah şunlara.
<laughs>
Ya o çok güzel, o çok hoşuma gitti ya.
Daha bak o biri, o biri bak bu değil. Bak bak bak.
He?
<laughs> Bak.
He, o çok hoşuma gitti yani işte. Çok tatlı arkadaş. <laughs> Yavru her şeyin yavrusu.
Yavrusu. He.
Her şeyin yavrusu.
Derler ya hep yılanın yavrusu tatlı olurmuş.
He. <laughs> Bunu alsak mı, ne yapsak?
<laughs> Emiyor.
<laughs>
Bakayım, bakayım. Dişi.
Dişi mi?
He. Dur beriye getireyim.
Kokusu bile bir başka arkadaşlar.
Onlar yem bekliyorlar. Dur orada kapıda bekliyorlar.
He.
Onların yemini vereceğim.
Yemini.
Gel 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 gel.
Çıkmazlar değil mi dışarı?
Hı?
Dışarı çıkmazlar. Bu keçiler ayrı mı?
He, keçiler ayrı ya. Bu bak kuzlayan koyun. Mesela bu bunlardan yemez.
He.
Keçilerle şey anlaşmazlar ya.
He. Ne?
Ve arkadaşlar İncirli köyünden hepinize tekrardan selamun aleyküm diyerek bugünkü köy videomuzun da burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve destek için videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun.